Profesör Doktor Yeşim Kirazlı üç yüz seksen iki, yüzde yirmi dört.
Ege Üniversitesi'nin gelecek dönem rektörünü belirlemek için yapılan rektör adayı belirleme seçimi sonuçlandı. dokuz adayın yarıştığı seçimde en yüksek oyu Profesör Doktor Yeşim Kirazlı aldı. Rektör adayı belirleme seçimi Profesör Doktor Yusuf Vardar MÖTBE Kültür Merkezi'nde sabah dokuzda başladı. Yoğun katılımın gerçekleştiği seçimde öğretim üyeleri çoğunluğun sağlanması için Hazirun cetveline imzaladılar. Yeterli çoğunluğun sağlanmasının ardından Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz oy kullanma işlemini başlattı.
Bu seçimin Ege Üniversitesi'ni yeni üst düzeylere getirecek adayı belirleme seçimi olduğunu söylemek istiyorum. Şu anda Ege Üniversitesi altyapısını tamamlamış, hasat dönemine gelmiş bir üniversitedir.
Yoğun katılımın gerçekleştiği seçimde öğretim üyeleri sandıklar önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Saat on altıya kadar oy verme işleminin ardından sandıklar açıldı ve sayım başladı. dokuz adayın yarıştığı seçimde en fazla oyu Ege Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Yeşim Kirazlı aldı. üç yüz seksen iki oy alan Profesör Doktor Yeşim Kirazlı en yüksek oya ulaşırken ikinci sırayı üç yüz on beş oyla Profesör Doktor Kamil Kumanlıoğlu aldı. Profesör Doktor Nadide Kazancı iki yüz kırk altı, Profesör Doktor Cüneyt Hoşcoşkun iki yüz otuz iki, Profesör Doktor Tahir Yağdı yüz seksen yedi, Profesör Doktor Akın Olgun yüz yirmi, Profesör Doktor Mehmet Özkahya kırk beş, Profesör Doktor Adnan Yüksel Gürüz yirmi dört ve Profesör Doktor Mustafa Akın on oy aldı. Rektör adayı belirleme seçiminde toplam bin altı yüz dört öğretim üyesi oy kullandı. Kullanılan oylardan yirmi altısı boş, on yedi oysa geçersiz sayıldı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz seçim sonucunda kısa bir açıklama yaparak seçim sonucunun Ege Üniversitesi ailesine hayırlı olmasını diledi. Rektör adayları arasından en yüksek oyu alan altı aday YÖK'e bildirilecek. YÖK Genel Kurulu'nun belirleyeceği üç aday Cumhurbaşkanlığı makamına sunularak içlerinden birisi rektör olarak atanacak.